Salih Eşref ile Spor Gündemi canlı yayınımız başlıyor. Günün konukları Alayköy Master Başkanımız sevgili İlyas Ulaş, Efsane Masterler Futbol Derneği Başkanı sevgili Remzi Bütün. Evet, e, bugün e, Erhun Ekmen anısına düzenlenen beşinci e, turnuvaydı bu. E, turnuvayla ilgili konuşacağız. İlk önce e, bugün e, Eziç Restoran'da misafir olduk. Eziç ailesine çok teşekkür ederiz. Evet e, Remzi, e, ilk önce hoş geldiniz diyelim sizlere.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederik. Ee, biz de Eziç ailesine teşekkür edelim bu arada. Sizler de bizi davet ettiği için Salih abicim size de çok teşekkür ederim.
Evet.
üç dört kez canlı yayına çıktık. Ee, bize her zaman katkı koyuyorsunuz. Ee, dediğiniz gibi bu yıl beşinci e, Erhun Ekmen turnuvasını tamamladık.
Evet.
Allah'a şükür hiçbir sakatlık olmadı. Ee, sol tarafımda İlyas Başkanım e, yirmi sekiz maçta tek bir sarı kart görerek, yani yirmi sekiz maçın yedisini oynadılar. E, En Centilmenlik kupasını aldılar. E, bu da hiç kolay bir şey değil. Çok sert ve çetin geçti maçlarımız. Biz masterler olarak ve yönetim olarak biz böyle bu kadar zorlu geçeceğini beklemezdik.
Bir bize ilk önce e, her sene düzenlenen turnuvayla ilgili bilgi verin. Çünkü her sene bir üzerine koyup koyup gidiyorsunuz. Yani bu sene mesela Atatürk Stadyumunda oldu final.
Geçen yılda Atatürk Stadyumunda oldu.
Yani e, bu sene e, işte e, hükümet yetkilileri full geldi. E, yani belediye başkanları geldi. Yani hep üzerine koyup koyup gidiyorsunuz. E, gayet de güzel maçlar oluyor. Gayet de güzel organize yaptınız. E, maçların birinci maçtan final maçına kadar hep sizleri takip ettik.
Çok teşekkür ederim.
Sayfamızda da paylaştık. E, en centilmen takım, gol kralı, en az gol yiyen, e, gol kralları vesaire. Bu gibi e, düzenlemeler ve kendi sayfanızda da Efsane e, Masterler sayfasında da paylaşımı yaptınız. Dikkat ettim. E, videolar çektiniz. E, gayet güzel. E, bana göre çok güzel bir başarılı bir turnuva düzenlediniz.
Yani sizden bunları duymak çok güzel.
Yani gerçekten yani gerçekleri söylemek lazım.
Çok teşekkür ederim. Çünkü biz amatörce e, bu işleri yürütüyoruz.
Evet.
E, bu biz her zaman yani beşincisini yaptık. E, yönetimim sağ olsun. E, yönetimime buradan çok teşekkür ederim. E, e, şimdi şu an için e, her biri bu işte tecrübeli ve olgun kişiler ve bilinçli kişilerdir.
Biz yönetimden de bahset bize lütfen.
E, ne yani şu an için e, Ahmet Zayıfoğlu kaptanımız, Cenk Ceral basın sözcümüz, Bora Karadağlı, e, Hüseyin Sarper her zaman yanımızdadır.
Kaç kişilik bir yönetim kurulun vardır Remzi? Evet.
E, Yusuf Hasancık Vakıflar Bankası'nda çalışır.
Evet.
Çok iyi Bostancı Barcıl Spor Kulübü'nde yöneticilik yapmış bir arkadaşımızdır. Çok tecrübelidir.
Tecrübesi var. Evet.
Benim hata yaptığım durumlarda beni uyarırlar. Desteklerini verirler. Facebook sayfacımızın Facebook sayfacımız vardır.
Evet.
O da iş arkadaşımdır, Fatoş Menteş.
Evet.
O da e, iyi götürdü yani bu işi, onu da tebrik ederim. Yani futbolcularımız e, bilinçli, tecrübeli. Bu yıl gerçekten onlar da inandı, istedi. E, dediğim gibi biz işte nasıl hazırlanıyoruz? Önce bir program.
Tamam, şimdi geleceğiz oralara da. Ee, şimdi siz burada e, biz tabii ki Efsane Masterleri diye geçer e, sayfanızda. Ama siz Efsane Masterleri Futbol Derneği'siniz.
Evet, yirmi iki Mayıs iki bin yirmi ikide iki bin on sekiz yılından beri de
Evet. Ne için? Evet. Niye sordum yani bunu? Şimdi e, başladığınız masterlerinden arkasını getirecek misiniz? İşte atıyorum bir akademi kurarsınız, atıyorum bir e, voleybol takımı, basketbol takımı kurarsınız. Var mı böyle bir şeyler? Çünkü çok da güçlü bir yönetim kurulunuz, yönetim kurulunuz da vardı.
dışarı, evet,
Çünkü e, biz gezdiğimiz bütün köylerde bakıyoruz. Sonunda üç kişi, dört kişi kalıyor yönetim kurullarında. Ama sizin çok güçlü bir yönetim kurulunuz var. Çok da kalabalık bir yönetim kurulunuz vardır.
dışarıdan gelen teklifler vardır. Ee, yani gerek çocuklar için e, veya dediğiniz gibi voleybol, basketbol, ama şu an için tüzüğümüze de bakmamız lazım. Biz her zaman en büyük amacımız yasal olarak hareket etmektir.
Evet.
Ee, dolayısıyla şu an için e, futbol derneği olarak çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. E, ilk yaptığımız zaman bu turnuvayı e, iki bin yirmi yılındaydı. Tek maçıydı.
Evet.
E, Batı bölgesinden Lefke Masterleri, e, Fırat Ömür, o zaman tabii şu an için bilmem. Bildiğiniz gibi şu an için neredeyse kırka dayanıyor master takımları. Onlarla tek maç yapmıştık Ortaköy sahasında. E, birinci Erhun Erkmen turnuvasını yanılmıyorsam biz kazandık bir sıfır. İkinci maçı da e, Serdarlı'yla yaptık. Yok, Tatlısu Masterleriyle yaptık. O da tek maçtı. Yani tek maç olmasının nedeni de o dönemlerde Covid on dokuz diye bir hastalık vardı. iki bin yirmi iki bin yirmi bir. Sokağa çıkma yasakları vardı. Ee, fazla kalabalığın olması yasaktı. Ee, ondan dolayı tek maç yaptık.
Evet.
iki bin yirmi iki yılında beş takım yaptık.
Bunlar da Marmara Masterleri şampiyon oldu o dönem. Bu istatistikleri hepsi dosyalanmıştır. Kim hangi maça çıktı, hangi maçta oynadı, e, titiz bir şekilde arşivledik. O dönem Marmara, Ortaköy, Kartal Masterleri, Tuzla Masterleri ve Efsane Masterleri vardı iki bin yirmi iki yılında. O dönem gol kralı Osman Demiroğlu ol-, olmuştu Marmara Masterleri'nin. Şampiyon da Marmara Masterleri olmuştu. iki bin yirmi üç yılında e, İlyas Başkan'la çok iyi bilir on takım yaptık.
Evet.
Bu on takımı yaptık.
Niçin gittik sonra takım sayısını çoğalttınız? Yani bunu
E, takım sayısını çoğaltmadık. E, biz teklif götürdük. Sırasında biz teklif götürdük. Sırasında bize teklifler geldi.
evet.
Sırasında bizi reddedenler oldu. Sırasında bizi biz bu turnuvaya katılmak istedik diyenler oldu.
Evet.
E,